Evet saygıdeğer izleyicilerim, muhteşem bir Sanhok maçını geride mi bıraktık? Evet, şu andan itibaren Miramar maçına gelmiş bulunmaktayız. Şu andan itibaren uçağımız El Hazar bölgesinden Prison bölgesine doğru güzel bir rotasyonla ilerlemeye başladı bile. Saygıdeğer izleyicilerim, şu andan itibaren gerçekten Miramar maçında o kadar muhteşem maçlar göreceğiz ki gerçekten anlatamam. Bir yandan burada son alanların, son circle'ın saygıdeğer izleyicilerim çok açık konumlarda kaldığını belirtmek isterim. Çünkü hani açık konumlarda bir fight görebileceğiz. Ekstra El Pozo bölgesine doğru verilebilecek bir alanın bizler için çok avantaj ve dezavantajlarını da görebileceğiz. Çünkü yükselti bölgelerinde olabilecek bir fightlarımız var mı? Var saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım bu saatten itibaren gerçekten hani eğimi olan, gerçekten stratejisi olan kazanacak diyorum. Hep beraber şu andan itibaren bütün ekiplerimizin eline koluna sağlık. Sizlerin de keyifli seyirler sunduğumu bilin saygıdeğer izleyicilerim. Şu andan itibaren dediğimiz üzere bir yandan uçağımızdan yavaş yavaş rotasyona girdikten sonra ekiplerimiz bu bölgelere doğru rotasyonlarına ilerliyorlar. Bakalım nasıl bir fightlar gösterecekler, nasıl bir sonuç gösterecekler. Acaba çok merakla bekliyoruz. Bir yandan içeri konumlara doğru atlayan çok ekiplerimiz var. Hani bir yan San Martin bölgesi, Tiara Bronze bölgesi, Cruz de Valle bölgesi adeta yıkılıyor. Bayağı bir ekipler iniyor bölgeye doğru. Misal Valle Del Mar bölgesine doğru baktığımızda adeta bu bölgeye doğru 5 tane 6 tane ekibin gittiğini görebiliyoruz. Ama ve lakin bir yandan ayakları yere ilk basan ekiplerimizi gördük. Yakın fightlarımız başlamış durumunda. S2G kadrosunun olduğu konuma doğru gelmek istiyorum. Burada iki tane, daha doğrusu bir oyuncumuz aramıza veda ederken saygıdeğer izleyicilerim, ileri konumlardan da bir yandan mermi atışlarının geldiğini görebiliyoruz. Sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim, bakalım nasıl bir sonuçlar gösterecek bize buradaki ekiplerimiz, kadrolarımız, gerçekten merakla bekliyoruz. Ekstra olarak da NAS ekibinin olduğu konumdan çok yakın bölgelerden geçen bir araç rotasyonumuz var. Adeta bu bölgelerden geçen ekibimiz, SY ekibimiz nereye gitse adeta bir ekiple karşılaşmış durumunda olduğunu görebiliyoruz. Bir yandan ön taraflarında BRL ekipleri var. Hemen arka taraflarında NAS ekipleri var. NAS ekipleri burada araçta geçen oyuncularından birini fark etti. Burada bir oyuncuyu fark edip daha doğrusu iki tane oyuncuyu düşürmeyi başardılar adeta. NAS ekibi burada 2 kill puanının sahibi mi oluyor diyeceğim. Ekstra olaraktan bir oyuncu daha kaldı burada.
Toplam 3 kill puanı yazılıyor burada Nas ekibine. İner inmez hemen kill puanlarını çekmeyi başaran ekiplerimiz arasında olduğunu belirtmek isterim sizlere saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir bakalım sizlerle beraber nasıl sonuçlar göreceğiz. Ekstra olaraktan Face to Face ekibimizin olduğu konumlarda da bir yakın bir fightlaşma durumu söz konusu diyebilirim. Burada oyuncularımız araçlarına binerekten bir yandan ileri konuma doğru oynanışlarını sergileyecek gibiler. Ama bir yandan da burada bir fightlaşma dönemi dönerse adeta büyük bir savaş çıkabilir diye umuyorum. Bir yandan baktığımız konumda uzaklaşmalar söz konusu oldu saygıdeğer izleyicilerim. İleri konumlara doğru bakıyoruz. Bir yandan Campo Militar bölgesinde bu bölgelerde Dühan'ın olduğu konumlarda baya bir yakınlaşmalarımız var. Bakalım nasıl bir fight çıkartacaklar. Ekstra olaraktan şu an bir silah bulunmamış durumunda. Bütün oyuncularımız silah arama çabasına giriyor ama 180 ekibimizin olduğu konumlara doğru geldiğimizde bayağı bir ekiplerimizin de bizleri karşıladıklarını görebiliyoruz. Hemen ön tarafında burada 180 kilometrenin tam önünde bir ekibimiz, bir oyuncumuz var burada. TBX ekibinden Barış var. Barış'a doğru bir oynanış sergileniyor burada. Bir yandan Düha arka tarafta ama ön taraftan oynayan 180 km bakalım nasıl bir şekilde oyun strateji geliştirecek Barış'a karşı. Barış'ın hani burada çok bir avantajının olduğunu söyleyemem saygıdeğer izleyicilerim. Gerçekten tek başına kalmış bu konumda 4 tane oyuncuya karşı karşıya gelmiş. Adeta elenmesi söz konusu diyebiliriz Barış adına. Hemen hızlıca bir yandan lootlarını yapmaya çalışıyor. Bir yandan bu bölgelerden uzaklaşma çabalarını sürdürme yolunda ilerliyor ama arka tarafından gelen hala ekiplerimizin olduğunu da görebiliyoruz saygıdeğer izleyicilerim. Hemen şöyle bir haritayı hız kesmeden tekrardan bir tavaf edersek sizlerle beraber. Bir yandan alt konumlarda F2F'lerin olduğu konumlarda bir yakınlaşma sezdim bu konumlarda. Bakalım hemen hızlıca hız kesmeden bu konuma doğru gelmek istiyorum sizlerle beraber. F2F kadrosu hemen bu bölgeye doğru hızlıca yaklaşımlarını sergiledi. Ön tarafında ekiplerimiz var. Bir yandan araçlara binildi. Bir yandan mermi atışlarımız geliyor. Turan'ın gözünden izliyoruz bu konumu. Bakalım nasıl bir fight çıkartacaklar derken buraya doğru gelen bir bomba. Eren'in bayağı bir canını aldı. Miço burada attığı bombayla Eren'in hak durumuna düşürüyor. Eren burada yere yığıldı saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan hemen buraya, bu bölgeye doğru bir fightlaşmalar geliyor. Bu bölgeye doğru bir kafa geldi. Bir yandan bu konuma doğru atılan kafada iki oyuncumuz yere düştü ve kendileri de burada aramıza veda ediyorlar. Bakalım Esat ve takım arkadaşları nasıl bir sonuç çıkartacaklar. Bir yandan Mehmet'i fark etti. Mehmet'e doğru atılan mermilerde isabet oranını yakalıyor burada. Mehmet de burada nak durumuna düştü. Barış tek başına kaldı. Diğer oyun takım arkadaşlarını kurtarma yolunda ilerliyor. Bakalım buradaki ekiplerimiz burada nasıl bir fight çıkartacak derken Barış'a doğru oynanış geliyor derken F2F ekibi de burada aramıza veda ediyor saygıdeğer izleyicilerim. 4 kill puanı burada TikTok ekibine gidiyor. Güzel bir maçlar sürdü. Güzel bir sonuç gördük burada. Hemen diğer konumlara doğru ilerlemek istiyorum sizlerle beraber. Nasıl ekibinin olduğu konuma doğru geldik. Nasıl bir fight göreceğiz? Nasıl bir Sonuç göreceğiz acaba buralarda saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir izleyelim sizlerle beraber buradaki fightlarımızı. Bir yandan Goca Vroiz'i izliyoruz. Hemen ön tarafında Shadow ekibinden bir oyuncumuz var. TBX ekibinden de Mors burada 180 ekibinden bir oyuncumuzu nak durumuna düşürmeyi başarıyor. Hemen o konuma doğru hızlıca da gelmek istiyorum. Burada yakın fightlarımız başlamış ve bir yandan TBX ekibinin bütün kadrosu bu konuma doğru yakınlaşmayı tercih etmişler. Adeta Merto burada kan kaybı yaşarken bir yandan burada 180 ekibi de bayağı bir sıkıştırılmış durumda olduklarını görebiliyoruz. Buradan çıkmaları adeta çok zor diyebiliriz. Ekstra sol taraftan Dark Legion ekibinden Svoidi bir oyuncuyu naklamayı başardı. J4F ekibi tarafınca. Bakalım neler olacak. Shadow da burada. Shadow Emir'i de burada aramıza kaybettiğimizi görüyoruz. Saygıdeğer izleyicilerim. Gerçekten çok orantılı ve çok aksiyonlu maçlar gördük. Bir yandan burada LLC ekibine doğru bakalım derken burada Svodi burada Morse'u fark etti. Morse'a doğru atılan spreyler çok güzel gitti ve rakibini naklamayı başardı. Ama ve lakin yediği hasar gerçekten çok güzel bir hasar yedi. Adeta kit veyahut da bandaj basmasını sağlamayacak şekilde yediği bir hasardan dolayı burada alana gidiyor. Morse burada aramıza veda ederken hemen takım arkadaşları burada nak olan oyuncularımızı kaldırma yolunda ilerliyorlar. Saygıdeğer izleyicilerim. <clears throat> Ekstra olaraktan ileri konumlarda hala bir yakınlaşmalar var. Dark Legion ekibinden Nexia nak durumuna düşüyor. Bir yandan TD ekibine doğru gidiyorum burada. TD ekibinin de ön konumlarında LLG kadromuzun olduğunu görüyoruz. Burada bir Morphe'nin olduğu konuma doğru da bir yakınlaşma var. Ekstra olaraktan baktığımız üzere de saygıdeğer izleyicilerim bir alan geliyor bu konuma doğru. Alan dışı bir fight görecek gibiyiz sanki buralarda. Bir yandan 180 ekibini bırakmıştık ama tekrardan fightlar başladı ve orada iki tane oyuncumuzun nak durumuna düştüğünü görüyoruz karşılıklı olaraktan. Bir yandan rushlar başlıyor. Hamsi'ye doğru bir oynanış geliyor. Hamsi burada kill puan olaraktan yazılacak. Çünkü bayağı bir kan kaybetti ve adeta burada kaybettiği kan üzerine daha doğrusu aramıza veda ediyor. Kill puan olaraktan burada Svodi'nin kendi hanesine yazılıyor. Saygıdeğer izleyicilerim, hemen ileri konuma doğru Emirhan'a doğru bir oynanış geliyor TBX ekipleri tarafınca. Bakalım burada Emirhan'ı alabilecek mi? 180 ekiplerimiz merakla bekletiyorlar bizi. Tek başına kaldı oyuncumuz. Bir yandan riske girmemek için geriye doğru açılıyorlar. PET ekibinden de Muro burada. Bir yandan saygıdeğer izleyicilerim bir oyuncumuzu, Jant ekibinden bir oyuncumuzu elemeyi başarıyorlar. Güzel maçlar döndü, güzel fightlar döndü bu konumlardan. Ekstra olaraktan TBX ekibinden Emirhan burada Duha'yı fark etti. Duha'yı fark etti, hemen Duha'yı nak durumuna düşürüyor. Duha'nın burada kurtarılması adeta söz konusu mu diyeceğim. Gerçekten değil, buradan adeta çıkması sıkıntı diyebilirim. Kendisi de kill puan olaraktan yazılacak bizim kendi hanemize. Merto burada bir yandan takım arkadaşını supportlarken Emirhan'ın doğru olduğu konuma doğru bakışlarını sergiliyor ama Duha da burada hem alandan hem de kan kaybından dolayı burada aramıza veda ediyorlar saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir izleyelim. Sizlerle beraber nasıl sonuçlar göreceğiz. Bir yandan ekiplerimiz böyle bu yükselti bölgesine doğru verilen alan konumuna doğru Rotasyonlarını atıyorlar. Hala alan dışında iki tane oyuncumuz karşı karşıya kaldı. Emirhan'a doğru burada darlamalar geliyor Merto tarafından ama kendisi de hemen hız kesmeden son spreyinden sonra alan içine doğru oynayışını sergiliyor. Belki Emirhan'dan burada araca doğru yönelik bir sprey görebilir miyiz diye düşünürken bir sprey gördük ama çok orantılı bir mermi atışı göremedik. Adresine giden mermiler göremedik. Ekibinin tek başına kalan oyuncusu burada ama ilerleyişini hala sürdürecek diye bizleri düşündürmüyor değil. Alan ortalarına doğru bir bakarsak yakınlaşmalarımız var burada. Erwin'in olduğu konumda med ekipleriyle karşı karşıya gelme durumlarımız var. Bir yandan burada TVS Mr. Teen burada bir oyuncumuzun naklamayı başarmışken Erwin de burada canı çok azdı ve hemen kitini basmayı başardı. Burada med ekipleriyle karşı karşıya gelme durumlarımız adeta söz konusu diyebilirim. Rush'lar başladı. İleriye doğru oynanışlarımız geliyor bu konumlarda. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecekler bize. Bir yandan bomba atılması adeta med ekibinin bayağı bir yıkılmasıyla sonuçlanabilir diye düşünürken hemen hızlıca araçlarına binerekten kaçmayı başardı. Ama Nice burada. Nice burada rakibini fark etti. Med ekibinden Nice burada bir oyuncu fark edip knock durumuna düşürdü. Adeta Erwin'in kurtarılması çok sıkıntı diyebilirim derken Erwin de burada Esat tarafından hemen Nice'ın kendi hanesine yazılıyor saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan Mr. Team var burada. Mr. Team rakiplerini hala düşürmeye devam ediyor. Heika burada knock durumuna düştü. Nice'ın canı çok az. Gerçekten hani sağlam spreyler yiyor. Bayağı mermi düşüşlerimiz çok güzel gidiyor ama buradan çıkmaları da olanaksız diyebiliriz buradaki ekiplerimiz tarafınca. Ekstra olaraktan Otto ekibinin olduğu konumlarda bir fight'ımız vardı ve orada bir kill puanı çekildi Otto ekipleri tarafınca. Bir tık yetişemedik. Hani yakın bir fight'lar görebilseydik hemen hızlıca o konumlara gitmek isterdim sizlerle beraber saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan 180 ekibimizin olduğu konumlardan da TD ekipleri aynı konumlardan rotasyonlarını atmaya devam ediyor. Burada bir spreyler görebiliriz diye düşünürken burada Merto'ya doğru bir atışlarımız geliyor. Bakalım Merto'yu alabilecekler mi? Merto'yu kovalamacalar devam ediyor. TD ekibinden hop burada Merto'nun aracını patlataraktan nak durumuna düşürmeyi başardı. Saygıdeğer izleyicilerim, şöyle bir bakalım sizlerle beraber. Burada ilk kill puanları çekildi ama sonuçlar gerçekten bizler için iç açıcı olmadı diyebilirim. Çünkü 180 ekibinden iki tane oyuncumuzun aramıza veda ettiğini görebildik sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Med ekibimiz hala burada çatışmadan bir tık uzak konumlarda duraraktan bir kill puanıyla hala buradaki mainlerini korumaya devam ediyorlar. Ekstra olarak alt konumlardan J4F ekiplerimizin yakın bir fight'a doğru girdiklerini görüyoruz. Bakalım bu yakın fight'larda bizlere neler gösterecekler. Yükselti bölgeleri ve ovalık bölgelerde ekip dağılımı yaparaktan hala buradaki ekip bir yandan Jant ekibini darlamaya devam ettiklerini görebiliyoruz sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim.
Bakalım neler olacak, nasıl bir fight gösterecekler bize. Çok güzel fightlar görebiliriz bu konumlarda ama hala bir sessizlik adeta söz konusu diyebilirim. LLG kadromuzun olduğu konumlara doğru bakarsak burada NAS ekibini arkalamaya şöyle bir bakıyoruz. Bir yandan alt konumlarda rakiplerini kesmeye devam ederken bir yandan LLG kadrosunun olduğu konuma doğru gelirsek tekrardan saygıdeğer izleyicilerim, burada bir NAS ekibini arkalama durumlarının söz konusu olduğunu görebiliyoruz derken Vision burada Castro'yu nak durumuna düşürmeyi başardı. Uzak konumlardan fark etti. Bir yandan burada hareketlenmeler başladı LLG kadrosu tarafınca saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım burada nasıl bir sonuçlar gösterecekler bize, nasıl bir fightlar göreceğiz. Bir yandan takım arkadaşlarından çok uzak durumdalar. 3 oyuncumuzun oraya gitmesi adeta kendileri adına bir tehlike olabilir diye düşünüyorum ama Vroiz hemen o konuma doğru oynayışını sergiledi. Vision hemen bakışlarını sergiliyor. Groiz'u, daha doğrusu Vroiz'u en ince bir ayrıntıdan vurabilecek derecede beklediğini görebiliyoruz derken Vision'dan sağlam spreyler geliyor derken Vroiz'un canı adeta burada bir denilecek kadar az kaldı. Amber hemen sol taraftan oynayışına devam ediyor. Amber'ın gözünden izlemek istiyorum. Amber yakınlaştı bu konuma doğru. Tepelik konumlardan Vision'ın sağlam bir supportu var. Bir yandan Amber'ın burada fark edilmediğini görebiliyoruz. LLG kadrosu adeta bu konumu avucunun içine aldığını görebiliyoruz. Bir yandan Janti ekibinin de burada J4F ekipleriyle yakın bir kıyaslama durumlarına geldiğini görebiliyoruz. Buradaki takaslar ne olacak? Merakla bekliyorum derken Janti ekibinden Venz'in olduğu konuma doğru mermi atışlarımız geliyor derken Venz de burada aramıza veda ediyor. J4F ekibimiz 3 kill puanının sahibi oluyor burada saygıdeğer izleyicilerim. Hemen şöyle bir izleyelim. Alan dışında hala büyük bir fightlar var. Med ekibi ekstra olaraktan alan dışındaki duruşlarını sergiliyorlar. Bir yandan LLG kadrosu burada NAS ekibinden bir oyuncuyu daha elemeyi başardılar. Alan dışına doğru bakarsak, şöyle bir yayılımlara bakarsak fightlaşma durumunda olan çok ekip göremiyoruz sizlerin huzurunda. Ama ve lakin bir bu durumların zafiyatı durumunda, hani en kısa bir zafiyat durumunda tekrardan sizlerle beraber o konumlara doğru ilerlemeyi düşünüyoruz. Şöyle bir bakalım ekstra olaraktan bizlere bir bekleyen fightlarımız var mı? Ekstra bir yakınlaşma var mı derken burada RBL ekiplerimizin bir yakın konumlara girdiklerini görebiliyoruz. Bakalım bu durumlarda bizleri neler bekleyecek? Alt konumlarda dediğimiz gibi yükselti bölgeleri alınırsa diğer ekipler adına çok sıkıntı olacak demiştik derken bu da Mr. T'nin olduğu konuma doğru mermi atışlarımız geldi. Saygıdeğer izleyicilerim, bayağı bir canını almayı başardılar. 3 kişilik kadroyla ilerleyişlerine devam ediyorlar ama alt konumlarında da bir yandan rakiplerin olduklarını da görebiliyoruz sizlerin huzurunda. Bakalım buradaki fightlar bizlere neler gösterecek, merakla bekliyoruz derken bir yandan ileri konuma doğru oynanılan bir rotate atıldığını görebiliyoruz burada ekiplerimiz tarafınca. Bir yandan LLG kadrosundan da bir oyuncumuzun aramıza veda ettiğini görebildik sizlerin huzurunda. Med ekibi ve ekstra olaraktan diğer ekipler de karşı karşıya hala gelmediler. Birbirlerinin mainlerini korumaya devam ediyorlar. Alt konumlarda Dark Legion ekibinden bir oyuncumuz knock durumundayken Med ekibine doğru darlamaların gittiğini görebiliyoruz. Sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Şu anlık bir fightlarımız yok ama uzaktan uzağa hala fightlar, bir yandan mermi düşüşleri, adresine ve adresine gitmeyen mermileri görebiliyoruz. Mermi takasının yaşandığını bu konumlarda görebiliyoruz sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım burada nasıl bir sonuç çıkartacaklar bize. Merakla bekliyoruz. Üst taraflarda güzel mainler alındı, güzel konumlar alındı ekiplerimiz tarafınca. Diğer bölgelerde hani ekiplerimiz hala bulundukları konumları geri çıkmadan buradaki duruşlarını sergiliyorlar. Bir yandan PYT ekibimizin olduğu konumlara doğru bakarsak sizlerle beraber bu konumlarda da bir yakınlaşmaların olduğunu görebiliyoruz. SCV ekipleri kadrosu tarafınca Chavo'nun olduğu konumlarda bir yakınlaşma gördüm sanki. Chavo burada bir ekiplerle karşı karşıya geldi. KD7 Ragnar burada aramızda veda ederken bir yandan uzak konumlardan gelen bir mermi atışlarımız var. Chavo hemen burada rakiplerini arkalama yolunda ilerliyor. Swadi burada nak durumuna düştü. Chavo arka taraftan geliyor. Swadi de kill puan olaraktan yazılıyor ama bir yandan burada sol taraftan oynanışlarımızın sergilendiğini görebiliyoruz saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım burada bizleri bekleyecek olan durumlar ne derken bir yandan Vrozi'nin de ileri konumlardan nak durumuna düştüğünü görebiliyoruz. Hala fightlar başladı. Bir yandan uzak konumlardan gelen mermi atışlarımızı duyabiliyoruz. Nas ekibinden bir oyuncumuz saygıdeğer izleyicim derken burada Chavo burada Vodka'yı düşürmeyi başardı. Ekstra olaraktan Nexa'yı da fark edip burada 6. kill puanının sahibi oluyor. Saygıdeğer izleyicilerim, güzel bir sprey ataraktan 2 tane kill puanı çekmeyi başarıyor. J4F ekibi kendi tarafınca ileri konumlara doğru bir yandan bakalım derken ekstra olaraktan ön konumlarda da SCV ekipleriyle karşı karşıya gelme durumları söz konusu diyebilirken Argo hemen bu konuma doğru geldi. Argo'nun ön konumunda olan Chavo var. Bir yandan Argo fark edebilecek mi burada Chavo'yu? Merakla beklerken Med ekibi de Nas ekibinden bir oyuncumuzu elemeyi başardılar. Aracını patlataraktan Argo hemen burada bombasını hazırladı. Chavo'ya doğru bir bomba atışı sergilenecek burada. Bakalım isabet oranını yakalayacak mı? İleri konumlardan gelen bir Argo'ya doğru gelen bir oyuncumuz var. Skyline burada. Argo ile karşı karşıya geldi. Argo bakalım burada iki oyuncuyu tutabilecek mi acaba? Çok merakla bekliyorum sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Güzel bir sonuç gösterirler mi diye beklerken bir yandan geriye doğru açıldı 7 demeçten dolayı. Hemen ileri konumlardan SCV ekibinin mermi atışlarını görebiliyoruz bu konulara doğru. Bir yandan Atakan'ı görüyoruz burada. Bir ileri konumlara doğru PYT ekibinin ön konumlarından rushlarını sergiliyor. J4F ekibi ve SCV ekipleri karşı karşıya gelmişken PD ekipleri ve bir yandan S7S ekipleri de burada karşı karşıya gelmiş bir durumların olduğunu görebiliyoruz. Bu konumdan şöyle bir drone'dan bakarsak buradaki iki tane ekip oyuncumuz bu bölgelerde birbirlerine doğru çok yakın. Bir yandan burada Kek'in ileriye doğru oynamasını da görebiliyoruz ama arkadan bayağı bir kill puanı çekebilir PYT ekipleri tarafınca saygıdeğer izleyicilerim. Hemen şöyle ileri konuma doğru bakıyoruz. TVS Mr. Team var hemen. Mr. T'nin burada nak durumuna düştüğünü görüyoruz. İçeri konumlarda bir yandan fightlarımız başlamış durumda. Dairot ekibi ileri konuma doğru mermilerini yağdırmaya hala Devam ediyorlar. Sizlerin huzurunda bu konumlara doğru da gelmek istedik açıkçası. Derken burada bir yandan Varox'u fark etti. Burada Dairot Varox'a doğru mermilerini yağdırmaya devam ediyor. Varox çok açık konumda kaldı. Adeta elenmesi söz konusu diyebilirim. Bakalım Dairot tarafından düşen mermiler var ama bir tık render bug'ı dışında kaldı. PYT ekibi de burada SCDS ekibinden Sak'ı almayı başarıyor. Saygıdeğer izleyicilerim, gerçekten muhteşem bir fight geçiyor burada. Neler olacak derken burada bir oyuncu Varox. Varox burada Dairot tarafından nak durumuna düşüyor. İleri konumlardan mermi atışlarımız geliyor adeta. Bir yandan arkalanmalar söz konusu diyebilirim bu bölgelerden. Bakalım Sandra burada nasıl bir sonuç çıkartacak bize, çok merakla bekliyoruz açıkçası saygıdeğer izleyicilerim. Gerçekten hani birbirlerine doğru çok yakın konumlarda hani çok ekip gördük. Hala bir yandan da bir LLG kadrosuna doğru gitmek isterken sizlerle beraber saygıdeğer izleyicilerim, burada hani ekiplerimiz hani çok birbirlerine doğru çok yakın konumlardan geçiyorlar. Çok böyle dip dibe bir fightlar görüyoruz sizlerin huzurunda. Derken burada Vision'ı burada fark ettiler. Vision burada knock durumuna düşüyor. Bakalım bir yandan Hones hemen ileri konuma doğru oynayışını sergiledi burada. İleri konumlardan hala mermiler geliyor derken LLG kadrosu burada aramıza veda ettiler saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan alan daralmaya devam ediyor hala. Buradaki durumlarımız gerçekten devam ediyor. Alan küçücük kaldı. Bir yandan 5. circle'dayız derken 6. circle'a geçmiş bulunmaktayız. TD ekipleri hala bir kill puanıyla burada ayakta kalışlarını sürdürürken saygıdeğer izleyicilerim hala fightlarımızın döndüğünü görebiliyoruz. BR Löw ekibinin olduğu konuma bakarsak alan içinden çok güzel bir konumlar alınmış ekipler tarafınca. Bir yandan 42 ekibinin olduğu konuma doğru da bakarsak burada saygıdeğer izleyicilerim 3 tane ekibe karşı tek başına kalmış durumunda, çıkması çok zor diyebilirim sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan burada bombası hazırlandı. Dairot'a doğru giden bir bomba olduğunu gördük. Dairot'tan da gelen bir bomba var. Derken burada sağlam bir bomba geldi. Dairot'tan gelen sağlam bir bomba burada son oyuncunun da aramıza veda etmesini sağlıyor. Saygıdeğer izleyicilerim, toplam 9 takımımız kaldı. 27 kişi şu an hayatta ama Saintra'ya doğru düşen sağlam spreylerimiz var bu konumlarda. Saintra knock durumuna düştü. Kurtarılması bir tık bariz diyebilirim. İmkansız gibi görünüyor. Kendisi de burada PYT ekibi tarafınca kill puan olaraktan yazılmayı başardı. Bakalım nasıl bir sonuçlar çıkartacaklar. Nasıl bir fight çıkartacaklar acaba, merakla bekliyorum sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir izleyelim. Alan dışında kalan bayağı bir ekiplerimiz var. Bayağı bir fightlaşma durumlarının olduğu söz konusu diyebilirim sizlerin huzurunda. J4F ekibinden Chavo burada rakiplerini darlamaya devam ediyor. Hemen bir yandan Otto ekibi de TD ekipleriyle karşı karşıya gelmiş durumundalar. Adeta bu konumlara rakiplerini sokmuyorlar diyebilirim. Bir yandan Rush konusu sergilendi burada. Skyline hemen ön konuma doğru, Pumpkin'in olduğu konuma doğru oynanışını sergiliyor. Saygıdeğer izleyicilerim, bir yandan burada bir kill puanı J4F ekibi tarafınca yazılacak gibi görülüyor. Uzak konumlardan çekilen bir Daha doğrusu eğimler var. Bakalım neler olacak diye merakla beklerken ileriye konuma doğru atıldı. Çavo arkasındaki rakibini görmedi diye biliyorum. Derken ön tarafında iki tane oyuncumuz var. O konuma doğru bakılması adeta söz konusu mu diye beklerken yavaş yavaş yakınlaşmaya devam ediyor Çavo OVP. Bakalım burada rakiplerini alabilecek mi? PT ekibinden Rex'in burada rakiplerinden birini düşürmeyi başardı. İki tane oyuncumuz orada nak durumunda diye düşünürken Jester'ın canı çok az kaldı burada. Jester'a doğru oynanışlar sergileniyor. Argo hemen üst konumda. Bir yandan sisin içinde duruyor ama Jester'a doğru düşen bir molotof alevimiz var bu konumlarda. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecekler derken Jester'a doğru bu yandan burada Çav oynayışını sergiledi ama Jester'dan güzel bir atış geldi burada. Nak durumuna düşürdü J4F ekibinden bir oyuncumuzu. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacak. Tengri hemen üst konumlardan oynayışını sergilemiş durumundayken alan dışı fightlarımız gerçekten bu şekilde ilerliyor. İleri konumlarda BRL ekipleri ve MED ekiplerinin de karşılaşmalarının olduğunu görebiliyoruz adeta. Derken burada Heykan'ın olduğu konuma da bir bomba düştü. Esat tek başına kaldı burada. Esat burada tek başına kaldı. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecekler bize hemen. BRL ekiplerinin olduğu konumlara doğru da bakışlarımız geliyor burada. Löw ekibinden Neco var. Bir yandan Med ekibinden Esat tek başına kalmış ve 5 puanla ilerleyişine devam ediyorlar. Saygıdeğer izleyicilerim. Otto ekibi hemen alan içine yavaş yavaş mainlerini almaya devam ederken bir yandan diğer ekiplerimiz de bu konumlara doğru yakınlaşmalarını tercih ediyorlar. 8 takım kaldı. 14 kişi hayatta. 6. aşamadayız şu an. 6. aşamadayız şu an ve toplam 17 saniye sonra 7. circle'a geçeceğiz ve hala bu alanda 17 kişinin, pardon 14 kişinin olduğuna inanamıyoruz. 8 takımın olduğuna inanamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten hani akıl mantığa sığmayacak bir şekil diyebiliriz. Bakalım bu 8 ekip içerisinde hangi ekibimiz bize winner winner chicken dinner diyecek acaba, merakla bekliyoruz. Bir yandan BR Löw ekibinden Neco hemen bir yandan rotasyonlarını atıyor. Alan içinden mainlerini almaya çalışıyor. TikTok Esat ekibinden bir yandan Esat tek başına kalmış. Bir yandan PYT ekibinden Rex de burada aramıza veda ediyor. Toplam hani hala 13 kişi kaldık. Bir yandan alan içine girme çabalarımız devam ederken bu bölgeyi drone'dan izlememiz daha kafi olacak diye düşünüyorum. Sizlerin huzurunda bayağı bir alan dışı kalışlarımız var. Bir yandan bakalım tepelik bölgelerde SCV ekiplerimiz var. Hemen sol tarafından Tengri var bu konumlarda. Esat da alana düşerekten burada Mede gibi 8. olaraktan aramıza veda ediyor. PYT ekibinden Muro hemen konumunu korumaya devam ediyor ama bir yandan burada SCV ekiplerinin olduğu konumlara doğru Tengri. Tengri burada Jester'ı düşürdü. Kill puan olaraktan yazmayı başardı. Agro burada bir yandan bombasını çekti. Güzel bir hasar verdi burada ama burada bir elenme durumu olmadı açıkçası Tengri tarafınca. Agro hemen bu konuma doğru gelişlerini sağlıyor. Löw ekibinden No Panic var derken Argo burada rakibini almayı başarıyor. Tengri de burada elenerekten J4F ekibi aramıza veda etti. Otto ekibinden Tekno VPN var. Burada ekiplerini yavaş yavaş düşürmeyi başarıyor. Dekua burada nak durumunda bir yandan. Otto ekibinden Rose bir yandan alan dışından alan içine doğru Girişlerini sağlıyor. Berlin tek başına kaldı. 6 takım 8 kişinin hala hayatta kaldığını görebiliyoruz bu circle'da. Gerçekten hani çok baştan çıkartıcı bir maçlar geçti. Berlin hala tek başına bir takım olabilir diye düşünüyorum. Sizlerin huzurunda bakalım nasıl bir sonuçlar gösterecekler. Bu konumları şu şekilde izleyebilmemiz daha kafi olabilecektir diye düşünüyorum. Derken burada Otto ekibinden Tekno VPN hemen minisini seri atışlarla kullanaraktan SCV ekibinin son oyuncusu Argo'yu da burada aramıza veda etmesini sağlıyor. Saygıdeğer izleyicilerim, Muro hemen alanla beraber ilerleyişine devam ediyor. Alan bayağı bir damage vuracak bu konumda. Esat hemen o konumları süzerken bir yandan Berlin'in olduğu konuma doğru bayağı bir yakınlaşmaların olduğunu görebiliyoruz. Bakalım Berlin burada rakiplerine karşı nasıl bir strateji geliştirecek. Bir yandan yavaş yavaş alan daralıyor derken Berlin hem alandan hem mermiden hasar yiyor burada. Çıkması çok imkansız diyebilirim. Derken yakınlaşma geldi burada, bir oyuncuyu düşürdü. Bakalım kill puan olaraktan yazabilecek mi diye düşünürken burada diğer oyuncumuz alan dışında kaldı. Kendisi de bir yandan Berlin'de alan hasarı yerekten aramıza veda etti. Esat ve bir yandan Muro burada karşı karşıya geldi. Esat burada rakibini alabilecek mi? DBS atışı geldi, UMP atışı geldi ama arka taraflardan bir taarruz atışı geliyor. Esat burada çok darlandı diyebilirim. İki oyuncumuz da karşı karşıya geldi ama diğer ekiplerimizin adeta bu konumlarda birbirlerine karşı olduğu noktalara gelerekten hani bayağı bir spreyler yağdırıp orada fightlaşmalarını kestiler diyebilirim. Sizlerin huzurunda bir yandan Esat burada yediği molotof alevinden kurtuldu ama atılan bombalardan kurtulamıyor. 2'ye 1'lik bir takas kaldı. Otto ekibi bir yandan buraya doğru bir bomba atışı geldi. Muro hasar yemedi ama iki kişilik bir 2'ye 1'lik bir takas kaldı. Bu takası kim alacak acaba? Çok merakla bekliyorum. Buradaki takas gerçekten güzel geçecek diye düşünürken burada belki 1 vs 2 de görebiliriz. Bizi gerçekten şaşırtmayan durumlar çünkü adeta sona kalan bir kişinin 1 vs 4 attığını bir güzel bir clutch ataraktan kendi takımına win getirdiğini de görebiliyoruz ama sayacak üstünde olduğunu söyleyebilirim burada. Otto ekibinin saygıdeğer izleyicilerim, bakalım nasıl bir sonuç gösterecekler derken bir yandan burada Muro'dan gelen bir bomba var. İsabet oranını yakalayamadı. Bir oyuncumuz düştü. Burada killini çekti ama burada alana maruz kalaraktan ikinci olmayı başardı ve Otto ekibine Miramar maçının winini yazıyoruz saygıdeğer izleyicilerim. Güzel bir maç geçti. Güzel bir